Ne dedi Allah Resulü? Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Tamam. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız dedi. Bak bak laf çok ince, bir daha söyleyeyim. Söyleyeyim mi? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Öyle ya, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Pekala. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Ne cennet kalır ne bir şey kalır ya. Ne cennet kalır ne bir şey kalır. Nerede kaldı ki ey aşık-ı sadık? Burası hususi cemaat yeri olduğu için bu şekilde hitap ettik. Ey aşık-ı sadık! Bizler cemalullah niyetlisiyiz. Cemalullah'a talibiz. Öyle değil mi ya? Allah cemaline talibiz. Cenab-ı Hakk'ın cemaline talip olmak kolay iş değil. Allah cemaline talip olmak kolay iş değil. Ama olmuşum. Allah o niyetimizi bozdurmasın bize. Şimdi bir şey daha. Allah iyi niyeti bozdurur mu? Bozdurmaz. Allah bozdurmaz. Peki kim bozar? Kul birbirinden azarsa bozar. Birbirinden azarsa. Cenab-ı Allah da diyor ki Kur'an-ı Kerim'inde, siz diyor birbirinizi ifsad ederseniz, aranızı açarsanız ben tamir ederim, sizi toparlarım. Sizi toparlarım, bir araya getiririm. Ama ey kulum, sen aranı benimle bir açarsan, ben araya bir bozukluk sokarsam, kainat bir araya toplansa hiç kimse tamir edemez. Neden? Onun ustası benim. Sani hakiki benim. Senin de kainatın da Rabbi Allah'ım ben ya. Sen zulmediyorsun, ben sana ihsan ediyorum. Bana isyan ediyorsun, nimetime gark ediyorum. Günah işliyorsun, görmüyorum. Tövbe ediyorsun, affediyorum. Tekrar günah işliyorsun, görmüyorum. Tekrar tövbe ediyorsun, affediyorum. Öyle bir hal geliyor ki, senin işlediğin günahlardan, senin namı hesabına ben utanıyorum. Sen utanmıyor musun ya? Neredesin be? Utanmıyor musun? Nasıl bakarsın Habibim Muhammed'imin yüzüne? Nasıl bakarsın söyle? Nasıl bakarız? Oraya çıkacağız. O nuraniyeti Muhammediye'nin karşısına dikecek Allah bizi. Merak etme. Hem de cismaniyeti Muhammediye'nin karşısına. Şimdi bir şey söylememe müsaade edin. Bilenleriniz vardır içinizde. Lisan eski olduğu için onlar anlayacak. Ne diyeyim artık? Daha fazla Türkçesini söyleyemem. Yok çünkü karşılığını bulamam. Ben bulamam. Cehlime verin. Vardır da. Bir melam kelimesi vardır. Melam.
Duydun mu hiç böyle bir laf? Melamet. Duymuş musunuz? O melam kelimesinin baş harfi nedir? Mim. İşte söylüyoruz, çıkıyor ağzımızdan. Yeni harflerle M yani. Ortada la var. Ondan sonra gene mim. Melam. O iki tane mim, ortadaki la dursun. İki tane mim Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı temsil eder. Bak melamet neye denir onu söyleyeceğim. İcap etti öyle. Onun için söylüyorum. Baştaki mim harfi, baştaki mim harfi nuraniyeti Muhammediye. Kainat kurulmamış daha. Nuraniyeti Muhammediye. Sondaki mim harfi nedir? Cismaniyeti Muhammediye. Bu ikisinin arasında la var. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da fani olanlar var. Onlara melami derler. Öyle? Bilmiyorsan. Biliyorsan tekrarladık bağışla. Ne diyor? Denize düşmüş, gark olmuş, boğulacak, bağırıyor, imdat! Arkadaşları da karada. Bak şaka yapıyor diyor. Öyle demiyor mu? Şaka yapıyor ya diyor bir de öyle. Şimdi hele bu zamanın, sizlere söylemiyoruz ha. Hele bu zamanın gençlerinin konuşması malum öyle. Adamı bir anda kanser mikrobuna çevirir. Konuşmaları öyle. Bir genç genç diyor geçinen bir güruh var nedir? Genç demem ben onlara. Haşa estağfurullah. Allah Resulü genci tarif etmiştir. Genç mert olur, mert! Merdane olur genç. Baktı ateş saçacak gözünden. Öyle ha, ahmak gibi bakan herife genç denmez. Bırak. <clears throat> Konuşma tarzı da öyle. Onu dinlemeye kalkıştın mı? Yanına bir kutu diyazemi al ilk evvela öyle başla dinlemeye. Başka türlü sinirlerin teskin olmaz. Merhaba, ne haber, ne, ne haber ya, ya, öyle diyelim. Pekala, mevzuyu saptırmayayım. Melam kelimesinden gaye bu. Şimdi Allah diyor ki Kur'an-ı Kerim'inde, siz bu hal üzere gittiğiniz zaman bütün kainat o iki mimin arasında la olursa, Muhammed'in de fani olursa ben sizi huzuruma kabul edeceğim. Ne dedik? Denize düşmüş, imdat diye bağırıyor. O genç arkadaşı da dikilmiş. Şaka yapıyor ya diyor. Adam gidiyor ya, kırk kırk seksen gidiyor gümbürtüye herif, boyuna su yutuyor. İnanmıyor. Ne yapıyor o adamcağız? İki elini birden açıyor havaya. Öyle kaldırmıyor mu ellerini? Bir batıyor çıkıyor, İmdat diyor, gidiyorum. Lam elif harfini çizdi mi? Bak lam elif oldu adam. Ha? Ne dedi? Ben yokum dedi.
Şimdi bu kainatı bir şey anlatamıyoruz galiba. Bu kainatı deniz kabul et. Bu kainatı deniz kabul et. Düşmüş müsün arkadaş bu deryanın içine? Düştün. Sen de dua ederken ellerini böyle açıyorsun. Lamelif oldun mu? Lamelif oldun. Allah'a ellerini böyle kaldırılmaz. Allah mekandan münezzeh. Ha nereye açıyorsun elini? Nereye açıyorsun? Gökyüzüne mi? Yok, Allah'a aç. Peki Allah mekandan münezzeh. Niçin elini açtın kardeşim? Koy elini böyle böyle dua et. Olmaz mı? Olur. Niye açtın? Ha işte onu anlatmaya uğraşıyorum. Mevzunun an yeri burası. O ellerini kaldırmaktan murat o lam eliftir. La la. Cenab-ı Allah'a diyorsun ki ben yokum sen varsın ya Rabbi. Acaba anlatabildim mi ya?
Fevkalade güzel.
Hüvel evvelü vel ahiru ve zahiru vel batın değil mi ya? Evvelde, ahirde, zahirde, batında Allah vardır. Peki sen nesin öyleyse? Sen nesin? Tarif et bakayım kendini bana. Nasıl tarif edeceksin? Hadi buyur. Onun için kalkıp da öyle soğuk soğuk buz ağacı gibi sofular lüzum yok. Can Müslüman ol, can! Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nurani cübbesinin eteğine sarıl. Eşiğine geldim ya Resulallah de. Bırak at kafandan bunları. Kıllan tüylen uğraşma. Bırak geç. Bak geldik gidiyoruz. Ömür kısa dedik. Daha lafın başında. Geldik gidiyoruz. Sana bir canlı misal vereyim. Duadayken söylemiştim. Sıkılıyorsan susayım.
Anlat anlat.
Bizim mahalleden birisi vefat etti. Adamcağız kanserliydi. Ecel erişti. Dolduğu için öldü. Kanser manseri geç bir tarafa.
Allah rahmet eylesin.
Kanser oldu adam. Başında, gözünde, yüzünde, kaşında bir tek tüy kalmamış. Hepsi dökülmüş. Balkonda oturuyordu, gördüm. Ben yanına gidip geçmiş olsun demeye bile gönlüm çekmedi. Allah biliyor. O dereceye gelmiş adamcağız. Allah muhafaza etsin. Allah ahiri akıbetimizi hayretsin ya.
Amin.
Böyle oturuyor. Bu adam herkes gibi bildiğiniz kimse. İşte bugünün insanı yani. Pek öyle şey değil. Bugünün insanı zahirde. Eh burada işi gücü bozuldu. Bir dilekçe vermiş adam. Suudi Arabistan'da işe, işe gitti oraya. İşe girdi yani. Suudi Arabistan'a gitti. Orada çalışıyor. Malum hep entarili entarili adamlar bilmem ne geliyor. Salat diyor filan. Allahu Akbar diyor. Hop duruyorlar namaza. Cadde ortasında namaz kılınıyor millet. He. Adam da bir imrenme. Allah Allah nereye bu diyor ya? Hazır diyor buraya geldim. Boyuna geliyorlar Türkiye'den, oradan buradan, umreydi hac, umre hac. Aa. Ya diyor ben buraya kadar geldim. İşçi işçi. Bir hac edeyim bari. Hani kalkıyor hacını yapıyor adamcağız. Ondan sonra bir hastalık geliyor ona, netice kansere çevirdi. Adamı ihraç ettiler, geldi buraya. Kısa kestirme gidiyoruz. Bir gece burada oturup otururken nasıl olduysa bilemiyorum, işittiğim bu. Resul-i Kibriya tenezzül ediyor da onun rüyasına giriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta İsmail adamı. Sen diyor benim Ceddi Pakim'in ismini aldın.
Oraya kadar geldin, iradesiz, ihtiyarsız, seni kimse zorlamadı. Ravza-i Mutahhare'yi ziyaret ettin. Allah haccını mebrur etsin diyor. Neden? Çünkü çaresiz bir derde yakalandın.
Evet.
Bak diyor Muharrem, Muharrem. İyi dinle. Şehadet iki türlü olur şehitlik. Başlıca ikiye ayrılır. Başlıca ikiye ayrılır. Şimdi bize söylüyoruz. Birisine şehidi asli denir. Birisine de şehidi hükmü denir. Şehidi asli bilirsiniz. Harp meydanında her şeyin işte geçer. Allah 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 bak ya Allah. Bitti tamam. Ona şehidi asli derler. Şehidi hükmü neye derler? Hamileyken doğum esnasında ölene, duvar altında kalana, boğulana, gurbette vefat edene, devası henüz su yüzüne çıkmamış dertten vefat edene hükmü şehit derler. Anlatabildik mi buraya kadar? Tamam. Hükmü şehit derler. Sen diyor hükmen şehadet mertebesine eriştin. Ben de Rabbimden niyaz ettim isminin İsmail olmaklığı hasebiyle seni torunum Hüseyin'e bağışladım diyor. Bana geleceksin. Şimdi bak bak bak. O adam kanser, bir yudum ekmek gitmiyor buradan aşağı. Kardeşim az şey değil bu. Bir leblebi yiyor herif, gürr yallah dışarı. Bir yudum su gürr dışarı. Balkonda bütün gün böyle oturuyor adamcağız. Genç de, benden de küçük yaşça. İdi. Nihayet uzatmayalım. iki üç gün sonra ölüm döşeğine düşüyor ve ailesine dönüyor, diyor ki, işittiğimi söylüyorum. Görmedim, işittiğimi söylüyorum. Ailesine dönüyor, diyor ki, yahu diyor benim şu sağ tarafımda bir ev var. Kapısı açıldı, beni oraya çağırıyorlar. Hayatta bu kadar güzel ev görmedim. Kadının adı da Saniye, bak onu da söylüyorum. Ev adresini de vereyim, isterseniz gidin öğrenin. Daha ne diyeyim? İtimadınız varsa dinleyin. Arzu edersen hanım, ben oraya gidiyorum, gel bu evden oraya taşınalım diyor. Sen de benimle gel. Hadi bakalım. Neydi gaye? Oraya kadar gittiği zaman kimsenin zoru olmadan, sopayla değil, cehennemden değil, bilmem ne korkusundan değil. Ya Rabbi diyor, ben de ne buldun ki beni buraya işçi mişçi getirten sen değil misin ya? Getirttin. E ben de bir hac edeyim bari. Kim zorladı o zatı? Sizleri kim zorladı gençler? Bak ayağa kalkın desem birçok genç kalkacak burada değil mi ya? Kim zorladı kardeşim sizi buraya? Girin lan içeriye. Hadi bakayım diye. Kimse değil. Nasıl geldiniz buraya? Allah Resulüne olan muhabbetinizle geldiğinize imanım var. İtimadım var. İkrarım var. Yarın huzur mahşerde Allah bizi birbirimize şahit kılacak. Şahit. Şahit kılacak. Sen burada öyle bir adam görmüşsündür. Başında fevkalade sarığı vardı. Sırtında da belki çok güzel cübbesi vardı. Öyle bir adam görmüşsündür. Şöyle konuşurdu, böyle konuşurdu. Yarın o hakikatler açıldı. Arkasında namaz da kılmışsın o adamın. Bilfarz. O hakikatler açıldığı zaman o adamın yüzüne tüküreceksin. Bu pis herifin arkasından gittik diyeceksin.
Öyle. Bu pis herifin arkasından gittik diyeceksin. Neden? Bütün esrar-ı ilahiye, saltanat-ı Rabbaniye ortaya çık. Yevme tüble serair. Bütün sırlarını açarım diyor Allah. Açarım. Allah bereket versin de dünyada bize merhametiyle davranıyor. Kötü taraflarımızı örtüyor. Neden? Settar örtüyor. Ben örterim diyor senin kusurunu. Hadi bakalım. Ben örterim. Bizim Müslüman camia da almış eline birer mızrak, adeta Afrika'nın bilmem ne memleketlisi gibi, Anganika, Tanganiko, Cucu, Mama, Buana, beyaz adam ölecekler gibi birbirinin aybını açmaya uğraşıyor. Boynu açıyor. İyi güzel diyor, namaz kılıyor ama diyor, evet gömleğinin diyor kolu kısa. Yapma ya. Başka, saçı uzun, aklı da kısa. İyi. Başka, altın dişi var. Pantolu şöyle, bilmem nesi böyle. Kardeşim sen haklı mısın davanda? Haklıyım. Haklıysan onu çek kendin gibi yap. Veyahut öyle bir şey koy ortaya, biz seni taklit edelim. Hadi buyur. Bir şey demedik. Bir taraftan da başka bir kısım çıkıyor. Daha başa laf toplayayım. Ben diyor namaz kılmıyorum ama diyor. Evet filan kişi diyor namaz kılıyor ama. Ee, sen diyor kalbe bak. Hangi gözle bakayım? Hangi görmüyor ki benim gözüm o kalbi? Adamın yüzünü zor görüyorum. Hipermetrop. Yüzünün hangi kalbi göreceğim? Neyi göreceğim? Göremem ki ben o kalbi. O kalbe bakan ben değilim. Niçin? Allah Kur'an-ı Kerim'inde ne dedi? Nazargâh-ı ilahiyem, yani benim nazar ettiğim yer kalptir. Oraya başka göz değmez dedi. Allah'ın nazar ettiği yere ben nasıl bakayım ya? Nazargâh-ı ilahi o. Bitti. Biz şimdi birbirimizle uğraşmayacağız. Yan bastı, çamura battı, sakalı vardı, sakalı yoktu, altın dişi vardı, bilmem ne gümüşü vardı. Bırak ya, ne ister? Herif kendini baştan aşağı altın suyuna batırsa ne olmuş yani? Ne var? Şimdi içinizden geçecek, altın haram değil mi? Onu anlatırım ben ama burası uzun sürer. Ohu, Allah'ın izniyle. Söyle, yapamayacağım şeyi söylemem kardeşim. Bak sana söyleyeyim. Bükerim o mevzuyu Allah'ın izniyle. Bak söyleyeyim. Ama altmış yetmiş senedir milletin ah, altın haram değil, altın haram değil. Neyse buraya girersem ikindiyi bulur o, bırak. Boş ver. İkindiyi bulur. İkindiyi bulur, onu başka bir zaman size arz ederim ben. Böyle altınla, gümüşle, tenekeyle, bilmem neyle uğraşmak doğru değil. Adam boynunu bükmüş girmiş mi kapıdan içeriye? Girmiş. İsterse esrarkeş olsun, sana ne? Girmiş mi buradan? Böyle yapmış mı? Yok. Hiç sesini çıkartma. Hoş ahmediyle karşıla onu, hoş ahmediyle. Biz şimdi iki satır kitap okuduk. Kiminin de cebinde dört tane kuruş var, kendimizi bir halt zannediyoruz. Bir şey zannediyoruz kendimizi. Benim üstümdeki bu ariyet, ariyet, ben bunu hocamdan aldım. Hocam hocasını, o hocasını, o hocasını, o hocasından gider. Hep emanet mal bu. Aldığımızı naklediyoruz. Bir şey yaptığımız yok ki. Alimle hoca arasındaki fark budur zaten. Hoca kelimesi hacetten gelir, hacetten. Hacet gideren adama hoca derler. Alim demek değil ki o. Alim başka.
Alim başka, hoca başka. İmam başka, hatip başka, müezzin başka, kayyum başka, mevlidhan başka. Ayrı ayrı şeyler bunlar. Neyse. Ha, hacet giderene hoca derler. Şimdi biz kendimizi bir halt zannediyoruz filan böyle bilmem ne hani. Aa, caiz değil. Bırak şimdi caizciliği bir kaldır ortalık yerden. Koy, evet caizcidir eyvallah Allah'ın izniyle. Koy bir kenara o caizciliği. Devir bu. Kapıdan içeriye boyun büktü girdi mi? Hoş ahmediyle. Hoş geldiniz de. Buyursun bitti o kadar. Efendim sen bunu niye böyle konuşuyorsun ya? Dırırırı saçma sapan atıp tutuyorsun. Atmıyorum, atmıyorum. Atmıyorum. Niye atmıyorum? Allah'ın izni keremiyle. Bak. Allah mekandan münezzeh ya. Sana bir tek şey daha söyleyeyim. Resulullah mekandan münezzehtir. Efendim olmaz deme. Aşikana söylüyoruz. Resulullah mekandan münezzehtir. Resul-i Kibriya insanın arkasında önünde kalmaz. Resul'e arka dönmez, Allah'a da arka dönmez. Neden? Bir misal vereyim. Bir misal vereyim, iyi dinlerseniz. Soruyorum size, bir bahçeye girseniz, gül denen çiçeğe baksanız, gülün arkası önü olur mu? Olur mu? Olmaz. Nereden bakarsan bak gül güldür. Sen nereden bakarsan bak Resulullah Resulullah'tır. Ona dayanarak söylüyoruz. Ne müşriği, ne zındığı, ne zalimi, ne kafiri, ne mümini, ne bilmem neyi. Kapısından reddetmedi kardeşim Allah Resulü. Ahlakullah'ta, ahlak Resulullah'ta. Kapıdan içeriye girdi mi? Kim olursa olsun gel kardeşim buyur otur. Yer bile ver. Efendim pisti, hastaydı, ustaydı. Bırak böyle şeyleri. Öyle bir an yeri gelir, ondan sonra o seni beni bile beğenmez. Merak etme. Oo. Onun için birleşeceğiz kardeşim. Gönül birliği yapacağız. Gönül birliği, kalp birliği yapacağız. Allah bizi o tevhidden, o sancak-ı Muhammedi'nin altında toplanmaktan ayırmasın inşallah. Lillahi'l Fatiha. Evet.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ve ala ali Muhammed.